yirmi iki gündür mecliste çoğunluk yok. Yani orada duruyorlar. dokuz kişi toplanıp da bir güvensizlik önergesi bile verme zahmetinde bulunmadınız ya. Dostlar alışverişte görsünler en azından. Neyi düşünüyorsunuz? Anlamadım ben. Başka bir hükümet modeli mi var? Ne var? Hükümet mi olacak? Yani şunu düşünüyorum ben Allah aşkına. Halkın Partisi kalkıp da Ulusal Birlik Partisi'yle yani hükümet mi kuracak gerçekten ya şimdi? Yani bu kadar düşecek misiniz aşağı siz? Bu kadar mı halkla dalga geçeceksiniz? Yoksa daha da beterini yapıp birkaçınız ayrılıp gidip öyle mi kuracaksınız? E, memleketin geldiği durumlarda halkımızı ortada bırakamazdık filan. Ya da işte efendim sorumlu davranmak zorundayız filan. Hele C T P düşünürse eğer hükümet kursun e, U B P ile kapatsın partiyi ve kaçsın Tufan Erhürman. Bak bunu açık söyleyeyim buradan. Kapatsın ve kaçsın. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Bu kadar da ileri gidilmez diye düşünmekteyim.